Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Günün hadisi şerifiyle beraberiz. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, kıyamet gününde Allah katında konumu en kötü olacak insanlardan birisi, karısı ile beraber olup da onun özel hayatına ilişkin sırlarını yayan kimsedir. İnsan evlendiğinde artık sadece kendisinden sorumlu değildir. Yeni sorumlulukları da üstlenmeye talip olmuştur. Salih ya da saliha bir eş olmak zorundadır. Aile yuvasını her türlü harici etkiden korumak zorundadır. Belki de bütün bunlardan daha önemlisi eşler birbirlerine güvenebilmeli ve birbirlerinden emin olmalarıdır. Eş olmak Allahü Teala'nın ifadesiyle birbirine örtü olmayı gerektirir. Ayıpları, kusurları kapatmayı gerektirir. Elbise bizi nasıl sıcaktan, soğuktan korursa eşler de birbirlerini hata ve günahlardan korurlar. Sosyal hayat içinde korunmaya nasıl ihtiyaç duyuyor ve bizi kuşatan evlerimizde kendimize mahrem bir alan oluşturuyorsak, eşlerimiz sayesinde de birbirimizin eksiklerini tamamlayıp kendi mahrem alanlarımızı oluşturmuş oluruz. Ailemiz de, evliliğimiz de, Allah'ın en sevmediği helal de olsa boşanmamız da bize özeldir ve hepsinin bir mahremiyeti vardır. Allah'ım beni bağışla, bana hidayet nasip eyle ve bana merhamet et. Allah'ım bana doğru olanı ilham et ve beni nefsimin şerrinden koru. Bir sonraki hadisi şerifte görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.